Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar güncel bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da anlık enerjilere yoğunlaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım ne gibi ayrıntılar karşımıza çıkacak bugün. İnşallah güzel bir açılım olsun. İnşallah kafanızdaki sorulara belli bir miktarda da olsa cevap alabileceğiniz bir açılım olsun. Tamamıyla bu yönde enerji ve niyetlerle açılıma başlıyorum. Dışarıdan gürültü gelebilir, kusura bakmayın diyorum şimdiden. Siz bana odaklanmaya çalışın. E, tabii ki de kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni bırakmayı unutmayınız arkadaşlarım. Bunu yapan tüm arkadaşlar tüm enerji ve niyetlere dahildir ve buradaki tüm videoları gönül rahatlığıyla izleyebilirler. Yine aynı şekilde süper teşekkür bölümünden katkıda bulunan arkadaşlar da tüm niyetlere, enerjilere dahil olacaktır. Bunu da belirtmiş olayım. Evet, bir mesajla başlayalım. Evet, büyücü kadın mesajı geldi. Şöyle de bir görseli var. Diyor ki arkadaşlar, temiz niyetlerini gerçekliğe dönüştürebilecek sihirli bir kişisin. Temiz niyetlerini gerçekliğe dönüştürebilecek sihirli bir kişisin mesajı geldi. Evet. Peki aklınızdaki kişinin gündemine bir bakalım. Şu anda kendini nasıl hissediyor? Neler düşünüyor? Bunlara bir bakalım. Evet, ateş asıyla başladık arkadaşlar. İlginç ve yeni bir fırsat yakalamış olabilir bu kişi ya da bunu e, yaşamak istiyor olabilir. Yeni bir fırsat istiyorum, İlginç bir deneyim istiyorum şeklinde düşünüyor olabilir. E, bu kişi şu anda kariyerinde ilerlemeye başlamış arkadaşlar ve şimdiye odaklanıyor. Yani çok böyle geçmişe takılı kalan ya da çok gelecek kaygısı yaşayan biri değil gibi. E, tamamıyla şimdiye odaklandığını söyleyebilirim. Ee, ve anlık enerjilerde aşık olmak e, istediğini söylüyor arkadaşlar. Yani aşkın onun hayatı için aslında vazgeçilmez bir durum olduğundan bahsediyor. Uzun süredir aşka düşmeyen, e, bunu yaşamayan biri ise ya da aşkın keyfine varmayan biri ise aslında keyif anlamında tekrar e, bu duyguları canlandırmak, tekrar o duyguya geçmek istediğini söylüyor. E, bu kişide ruhsal büyüme ve sezgiler e, artmış durumda arkadaşlar. Yeni bir eve taşınmış olabilir ya da kendi hayatını kendi idame ettirmeye başlamış gibi gözüküyor. Ee, bunun dışında e, evet, bu kartta da aynı şeyi verdi aslında. Kanatları açmanın vakti geldi diyor. Yani aklınızdaki kişi ya yeni bir düzene geçmiş ya da yeni bir düzene geçme arifesinde e, diyebilirim arkadaşlar. E, etrafındaki insanlardan tavsiye alıyor. E, kimisi profesyonel anlamda bir tavsiye alıyor olabilir. E, bir psikologtan ya da farklı bir insandan. E, aklındakileri güvenle ifade ediyor, yani açık enerjilerde arkadaşlar. Kendini kapatan, kapalı iletişime geçen değil. Tam tersi aklındakileri kendine güvenerek bir özgüvenle ifade etme e, durumunda diyebilirim. Ve bu kişi zihni ile duyguları arasında dengeli yakalamaya çalışıyor. Böyle bir durumu da bizlere verdi.
Fakat bir yandan da bu kişide harekete geçmekten korkma enerjisi var arkadaşlar. Evet, kendime güveniyorum, kendime karşı özgüvenim var, aklımdakileri insanlara güzelce ifade ediyorum ama işte bu zihin ve duygu arasındaki dengeyi sağlayabilmek babında belki de harekete geçmekten korkuyorum. Kendimi bu konuda kapana kısılmış hissediyorum diyor. Ve yaptığı işle alakalı ya da kendi gündemindeki farklı konularla alakalı bir odaklanma durumu var arkadaşlar. Ee, sürekli kendine odaklanmalıyım, odaklanmalıyım diye telkinlerde bulunuyor. Belki iş anlamında daha iyisini yapabilmek babında böyle bir odaklanma ihtiyacı vardır. Dikkatini dağıtan etkenlerden, insanlardan, durumlardan uzaklaşıp tamamıyla o niyetine, o işine, gücüne odaklanıyor gibi. Zaten söylüyor, vizyonla hareket et ve bir lider ol diyor. Dolayısıyla bu kişi şu anda yaptığı işe tam anlamıyla odaklanan, lider olmak isteyen, sözü geçme, geçsin isteyen biri ve aynı zamanda da birilerinden de tavsiye alıyor olabilir. Bakın her iki kart da bunu verdi. Tabii kendisi de tavsiyelerde bulunuyor olabilir ama burada yoğun bir şekilde gerçekten böyle vizyon sahibi, yaratıcı, işinde profesyonel birinden de tavsiye alıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve e, bu kişi yenilenmek istiyor ya da yenilendiğini düşünüyor olabilir. E, yani bir şeyleri gözden geçiriyor, tekrar tekrar değerlendiriyor. Sizinle olan bağı olabilir. Hayata dair ilgi, ihtiyaç ve istekler olabilir. Ailevi mevzular olabilir. Sürekli gözden geçirip değerlendirdiği bir dönemde. Ee, ve bu manada da artık yeni bir yöne doğru hareket etmenin, yenilenmenin kendisine iyi geleceğini düşünüyor. Ee, bunun dışında para konularını verdi. Arkadaşlar para konularında tabii burada ikiye ayıracağız. Bir kısmı para konusunda çok sorumsuz davranıyor olabilir aklınızdaki kişilerin. Bir kısmı ise tam tersi çok dikkatli, temkinli harcamalar yapıyor. Dikkatli e, oluyor e, gibi gözüküyor. İşle ilgili iyi kararlar almış e, ve söylediğim gibi kariyerde de belli bir ilerleme noktasına gelmiş gibi gözüküyor. Peki anlık enerjilerde size karşı durumu nedir? Bir de buna bakalım. Sizinle ilgili durumlarda neler var? Evet, size ve aranızda yaşan, yaşanan olaylara, durumlara farklı bir bakış açısıyla baktığını söylüyor. İlk kartımız e, bunu verdi bize arkadaşlar. Yani bir bakış açısı değişikliği söz konusu. Sizinle ilgili geçici bir duraklama içinde olduğunu söylüyor ya da belki böyle değiliz diyorsanız böyle bir karar almış olabilir. Evet, şu anda durakladık, belki şu anda bir mola verdik, şu anda belki konuşmuyoruz, görüşmüyoruz ama bu benim için geçici bir dönem, geçici bir duraklayış e, diyor kişi. Ve kendimden emin olmalıyım diyor burada. Evet, size karşı kendinden emin olmadığı durumlar var demek ki. Bu kimisi için duygularından emin olmaması olur. Kimisi için niyetlerinden emin olmaması olur. Kimisi için iş, güç, maddiyat, kariyer, yetip yetememe konusuyla ilgili bir e, durum söz konusu olabilir.
E, bunları düşündüğünü söylüyor ve e, can sıkıcı detaylarda kayboluyor sizinle ilgili arkadaşlar. Yani sizin aranızdaki ilişkiyi düşünürken, konuşmaları düşünürken bir takım detaylara fazlaca kafayı takıyor olabilir. E, bunu size yansıtıyor olabilir, bir anlaşmazlık şeklinde yansıyor olabilir. Ve aynı zamanda bu kişi size dair rakipleri olup olmayacağını da düşünüyor. Ya da bir kısmı e, kurduğumuz hayaller, e, yaşam gayelerimiz, yaşam hedeflerimiz aynı mı? Yoksa çatışır mıyız bu konuda şeklinde de düşünüyor diyebilirim arkadaşlar. Ve bu kişi aslında sizinle alakalı ilişkiyi yeni bir seviyeye taşımak istediğini söylüyor. Sezgilerime güveniyorum, kendime ve ona özen göstermek istiyorum. E, yeterince özen gösteremedim diyor. Belki bu kişi kendine bile dediği gibi çok fazla özen gösterememiş biri olabilir. E, kaldı ki bundan dolayı belki de size yeterince özenli davranamadı. İşte şu anda e, bunu söylüyor. Diyor ki kendime ve, kendime ve ona özen gösterirsem aramızdaki ilişki bambaşka bir seviyeye taşınacak diyor. Dolayısıyla bu manada size karşı merhametli, empatik, e, sevecen ve sizin sabrınızı da takdir ettiği bir e, durumda diyebilirim arkadaşlar. Ve bu kişi sizinle hayatın küçük anlarını, küçük fırsatlarını, küçük lükslerinin tadını çıkarmak istiyor. Ee, sadece baş başa olduğunuz anlar geçirmek istiyor sizinle. Ee, bunu söyleyeyim ve bunun dışında da sizinle ilgili duygularında sizin yaptığınız işlerde ne kadar başarılı olduğunuzu söylüyor. Mesleğinizde olabilir bu e, ya da işte çalışmıyorum diyorsanız yaptığınız farklı işlerde olabilir. Ee, çok başarılı buluyor sizi ve sizinle küçük anların keyfini çıkarmak istiyor arkadaşlar. Ee, onunla baş başa kalmak istiyorum yani diyor velhasıl kelam. Ve bir kısmı sizinle aile olmak istiyor olabilir arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Finansal güvenliğinizi sağlamak istiyor. Aynı zamanda madden size hiçbir şekilde faydası olmamış bir insansa maddiyatı da bu ilişkiye katmak istiyor. Ve gerçekten her iki kartta da hayattaki küçük şeylerden zevk alma durumu vardır. Aklınızdaki kişi e, böyle bir insan olabilir. Çok böyle minimal şeylerle e, mutlu olan, sadelikten seven, abartıdan uzak biri olabilir. Kaldı ki siz de böyle olabilirsiniz. E, bu iki kartta da buna vurgu olduğuna göre yani aslında e, küçük şeylerle de mutlu olabiliyoruz. Ya da e, küçük şeyleri artık birer mutluluk haline getirelim diyor olabilir. Yani çok da büyük beklentiler e, içinde olmadan e, madden manen e, çok, çok sade, kendiniz gibi olduğunuz ve bu manada mutlu olduğunuz bir süreç istiyor anladığım kadarıyla. Ve dileklerin gerçekleşmesini istiyor arkadaşlar. Bu kişi e, aslında sizin onun bir dileği olduğunuzu söylüyor. Bu manada diyor ki endişe olmasın, e, endişeler yok olsun. Tam tersi birbirimize endişesiz ve korkusuz bir şekilde sevgimizi verdiğimiz, e, dilek ve hayallerimizi hayata döktüğümüz E, fırsatlar olsun diyor. Ve bunu şu anda yapmak istiyor arkadaşlar. Şimdinin enerjisi var burada. Şimdi değiştirmek, şimdi onunla e, ilginç yeni fırsatlar e, yakalamak istiyorum ve ilişkimin ilerlemesini istiyorum diyor. E, ve bolluk verdi burada arkadaşlar ki zaten biraz evvel maddiyat vurgusu e, vermiştik. E, bu kişi madden de size faydalı olamadıysa burada bir bolluk akışı, maddi anlamda bir akış niyeti içerisinde. Gelecek vadeden bir girişim e, manasında e, size kendini ispatlayacağını söylüyor. E, ve hatta aranızda önemli anlaşmalar da yapılabilir. Bakın önemli dokümanlar ve kontratlar diyor. Bu kişiyle yeni bir işe imza atabilirsiniz. Bu kişiyle anlaşamadığınız noktalarda ortak bir paydada buluşabilirsiniz. E, ya da tabii ki bir kısmı için burada aileyi de vermişti. E, resmi bir imzaya da e, resmi bir imza da atabilirsiniz. Aile olma, evlilik birliği manasında. Peki bu şekildeydi. O zaman biraz daha derinleşelim arkadaşlar. Bu insanın duygularına şöyle bir bakalım diyorum ben. Şu anda size karşı en gerçek, en net duyguları tam da bu e, video çekilirken en net duygu ve düşünceleri neler bir alalım bakalım. Evet, çok fazla gözlemleme enerjisi aldım buradan arkadaşlar. Bu kişi sizi fazlasıyla gözlemliyor diyebilirim. Bakın Kılıç Prensi var, burada değnek üçlüsü var. Yani böyle sizi dışarıdan gözlemliyor. Hal, hareket, davranış, tavır. Yani bu konularda bir inceleme durumu var. Ne yaptığınızı merak ediyor olabilir. O yüzden de sosyal medyadan ya da işte ulaşabileceği yerler neresiyse buralardan gözlemliyor olabilir. Yakınlarda oturuyorsanız belki oralardan bakıyordur. Ee, ve arkadaşlar sizi gözlemlediğinde gerçekten de bakın kupa asıyla birlikte çok güzel bir potansiyel olduğunu düşünüyor ve hatta bu insanın duyguları taşıyor diyebilirim. Yani bu insanda bir heyecan, bir duygusallık yaratıyorsunuz. Ee, dolayısıyla da bu kişi diyor ki onunla bir araya gelmeliyim. Evet, onunla bir arada olmalıyım. Kendimize bir fırsat yaratmalıyız diyor. Zaten biraz evvel de kartlarda aslında buna benzer bir şey vermişti. Bir araya gelmek, bir mola, çok yoğun çalışıyorsanız ya da işte tatil için fırsat bulamadıysanız vesaire bir araya gelme niyeti var. Kimisi için bir fincan çay, işte bir fincan kahve içmek, bir yerde buluşmak, bir yemek yemek, bir tatile çıkmak. Bu tip güdüleri oluşuyor arkadaşlar. Çünkü diyor ki çok hani seviyorum, çok duygularım var ona karşı, çok yoğunum. E, Fakat bir takım beklentileri de var şu anda bu kişinin. Sanki bir yerden bir haber alacak, sanki bir yerden bir dönüt alacak ya da bir şeyi bitirecek, bir şeyi tamamlayacak. Sonrasında çok yoğun duygularla size böyle bir teklifle gelme niyeti var arkadaşlar anladığım kadarıyla. Şu anda bunun planlamasını kendi kafasında yapmaya ve oturtmaya çalışıyor. Ee, ve E, bu kişi şunu söylüyor duygularda, başarısızlık e, hissediyor. Hangi konuyla alakalı? E, bu ilişkinin dengeleri konusunda, diğeri de bu ilişkiye emek verme konusunda arkadaşlar. E, emek vermek, çaba vermek, zaman vermek ya da bir şeyler için uğraşmak, bu konuda bir başarısızlığım var diyor, kabul ediyorum. Ve bu da tabii ki bizim bir takım dengelerimizi bozdu. Bu manada kişi aslında güzel bir kariyerle, güzel e, yapıcı tutumlarla, davranışlarla gelmenin bu ilişkideki dengeyi aslında eski haline getireceğini e, söylüyor. Yani eğer dengeli zamanlar yaşadıysanız tabii ki, sürekli dengesizlik içindeydik diyorsanız da bunun için bir çabası olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü şu anda aslında kendini içten içe başarısız hissediyor. Eğer böyle kendini çektiyse, kendi dünyasındaysa sürekli bunu düşünüyor. Yani ben de onun üzerinde etkili olamadım. Burada etkili olamama durumu da var. E, bu manada biraz çalışması gerektiğinin farkında, dengeleri bozduğunun farkında. E, bununla ilgili e, durumu var. Ve bu kişi e, dediğim gibi sizi çok fazla gözlemliyor. Demek ki burada e, uzaktan uzağa bir bakış var. Aynı yerde değilsiniz. Uzaklık olabilir, mesafe olabilir. Uzun süredir görüşememe durumu olabilir. E, yani şey söylüyor, araya diyor bir mesafe koydu yani. Evet uzaktayız belki ama o da artık bana reka, e, sınır koydu. O da artık kendini savunuyor, kendini savunmaya geçti diyor. Biraz da bunda şeyin etkisi var tabii ki, toy enerjiler. Bakın Kılıç Prens'inde bir prens enerjisi vardır arkadaşlar. Bu kişinin adımları, bu kişinin davranışları belli ki sizi tatmin etmemiş. Belki bir şans verdiniz, iki şans verdiniz. Artık sonrasında dediniz ki olmuyor yani, bu ancak bu kadar yapabilir şeklinde. Şu anda kendinizi bir savunma pozisyonu olabilir, bir sınır koyma ya da şu anda aldığı kararların arkasında durma gibi bir duruşunuz olabilir. Bundan bahsediyor. Ve diyor ki tekrar ona kendimi ispatlamam gerekiyor. Çünkü artık sınırını çizdi e, ve benim bozduğum dengelerle uğraşmıyor artık. Bir şeylerin ucunu bıraktı diyor. Dolayısıyla tekrar size kendini ispatlamak babında e, niyetlere gelmiş gibi, dediğim gibi güzel bir teklif burada var arkadaşlar. Ve kader çarkı ile birlikte zaten e, arada yarım kalmışlık bir e, durum olduğunu söylüyor. Bir şeyler yarıda kaldı. Tam da belki akışta ilerliyorduk ya da ilerleyecektik ama kadersel döngüler devreye girdi diyor. Tabii ki kadersel bir bağ içinde olduğunuzu da söyler burada. Ve araba kartıyla birlikte bu kişi gerçekten de e, sizin hiç ummadığınız bir adımla size gelecek gibi ve inat ettiği konular her neyse e, takılı kaldı, sürekli o, önüme onu getiriyor dediğiniz mevzulardan arınmış bir şekilde size gelecek. Bir kısmı bir şeylerden vazgeçerek gelecek arkadaşlar. E, kendi ortamından vazgeçmek, belki ailesinden, belki kendi zihnindeki kalıplardan. Burada bir vazgeçme de var. Vazgeçip gelmek var. Kaderinde olan insana gelmek var. Bu kadersel yazgıyı kabul etmek var. Çok net bir şekilde çıktı. Ve bir tövbe de var arkadaşlar. Ve bu tövbenin sonrasında yıldız ve kupa onlusuyla birlikte güzel bir birleşme gözüküyor.
Yıldız kartında da tıpkı bu kartta olduğu gibi dengelenmek vardır. Madden manen huzura kavuşmak vardır. Ve zaten kupa onlusu inanılmaz güzel bir tablodan bahseder bize. E, birlik, beraberlik içinde olduğunuz, duyguların gerçekten çok yoğun olduğu, e, evlilik e, ya da işte ciddi ilişki e, babında ilerleyen ya da adının konduğu bir ilişki şeklinde ilerleyen bir durumu ifade eder. Aynı yerde olmak, aynı yerde yaşamak gibi durumlar e, olabilir. Ve tabii ki yıldız kartı dileklerin de yerine gelmesidir. E, dolayısıyla bu kişi sizin e, istediğiniz e, ama onun zamanında yapamadığı dilekleri, duyguları, hayalleri gerçek yapmak için gelecek arkadaşlar. Çünkü belli ki bir şeylere tövbe etmiş. Çünkü belli ki bildiği bir, bir takım şeylerden vazgeçmiş. İnat ettiği durumlardan artık geri adım atmış, atma potansiyeli içinde e, bu şekilde verdi. Umarım hepiniz için de böyle olsun benim güzel arkadaşlarım. Sizler her şeyin en güzeline, en iyisine layıksınız. Bunu asla unutmayın lütfen. Evet. Şimdi bakalım Rumi bize ne söyleyecek bu açılımı dinleyen arkadaşım için. İlk kartımız değneklerin ası, ben polo sopasıyım ve sen topsun. Dinarların üçlüsü, Allah baldan bir ev inşa etmesi için araya bilgi kapısını açar. Evet. Yani aslında arkadaşlar bir şeyler ayan beyan ortada. Ama bazen belki de insan görmek istemiyor olabilir. Görmek istemiyor olabiliriz. Ya da farklı düşünmek istiyor olabiliriz. Burada biraz buna değiniyor aslında. Yani diyor ki aslında tüm bilgi sana verilmiş. Sezgiler var, mantık var, duygular var. Yani bunları dinle ve gerçekten o zaman aslında ne anlaman gerektiğinin farkına varacaksın diyor. Amacınla ilgili, yeni başlangıçlarla ilgili, hedefler ve hayallerle ilgili. O yüzden birazcık böyle hem biraz sezgiler, hem biraz mantık, hem biraz duygular, bunların kombinasyonuyla bir düşünün. Zaten o bilgi size verilmiş diyor arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.